Merhaba.
Merhaba, nasılsınız Leyla xanım?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de böyle de diye bilmiyorum, iyiyim yoksa kötüyüm.
Neden? Orta yani.
Heç orta da demək olmaz. E, get iyi oluyorum, get kötü oluyorum.
<laughs> Sorun değil.
P K atıyor musunuz?
Ee, P K oynayak abi, oynayak gel.
Oynayak, oynayak. Leyla Meliza. Yəqin sizin isminizin adı Leyla'dır, kızınızın adı Meliza'dır.
Hadi, he öyledir.
Görüyor musunuz? Ben ben aslında güçlü bir bakıcıyım.
Falcı mısın? Ne güzel. <laughs> Bir palat bakalım bize.
Evet, gördün mü senin bak gördün mü ben senin artık adından uje hissettim ki Leyla kimdir, Meliza kimdir.
Sen, değil mi? Sen süpersin he. Boncuk teşekkür ederim.
Hmm. Ha, kucağa örgetmişsin.
Ha evet, kucağa istiyor. Bak. Bak bak. <laughs> Aynen. Cebrail teşekkür ederim.
Salam salam.
Volk teşekkür ederim.
Leyla Hanım, siz çok güzel bir hanımsınız.
Zima teşekkür ederim. Teşekkür ederim abim, sağ olasın.
Allah size her zaman güzel göstersin.
Amin amin.
Türkiye'nin neresinde kalıyorsunuz?
İstanbul'dayım.
O İstanbul. İstanbul bahaçılıqdır da Leyla xanım. Çox bahaçılıqdır oralar.
Evet evet ya. Oo, İstanbul'da evet. Çok pahalı.
İstanbul'da o kadar bahaçılıqdır ki, sən inandırım Allaha, yəni orada ben orada oldum, elə bil ki on iki saat benim vaktim var idi. Aeroportda düşdüm orada İstanbul'da. Sonra gəldim Taksimə.
Ha.
Mən on iki saat ərzində üç yüz manat pul xərclədim. Azərbaycan pulu ilə üç yüz manat. Amma nəyə xərclədim hələ də onu araşdıra bilmirəm.
Ha, hele <laughs> çünkü e, hele Taksim çok pahalı oraları. Çok çok. Hep orada şeyler, turistler falan herkes orada geziyor ya. O yüzden her şey çok pahalı orada.
Əliyev sağ ol atam, Allah sənə də kömək olsun.
Güzellik zayıf gibi kaçırırım seni diyor.
Təşəkkür edirəm xoş sözlər üçün.
Volk'a bak taktın ha. Volk boncuğa bir şey deme şimdi seni var ya.
Ay Afşar, o biri hesab.
Kaçırırım diyor bir de.
Senin lehçen amma e, Türkiyənin hansısa bir bölgəsinin ləhcəsinə oxşuyur.
He he okşur okşur. Çünkü ben Türkmenim.
Hə.
He başa düşürsen.
Yox, mən Allah haqqı eşidirsiniz mən Leyla xanım. Bax, Allaha and olsun. Mən bu TikTokda, bu TikTokda bəlkə də indiyə qədər bir otuz dəfə, qırx dəfə P K atmışım.
Yok engelleme.
Əleykum salam da. O elə bil ən çox da türkmən qızlar düşüb belə yiyəsinə qisməti, yəni türkmən qızlarından mən hələ eybəcərin görməmişim. Maşallah olsun, türkmən qızlar qəşəng olur ya, həqiqətən. Allaha and olsun.
İyi teşekkür ederim.
Arkadaşlar Allah daldınız ha, kaybediyoruz. Gidiyor karşı taraf.
Əliyev, çox sağ ol Əliyev.
İmdat, imdat.
Allah canını sağ eləsin qardaş.
Aliyev
Əliyev A. Yəqin ya Əliyeva qızdır ya da oğlandır.
Volk, Volk, Türkmen Yiğidi burada mısınız?
Sizdən bir şey soruşum. Türkmən dili e, sizdə türkmənlərin dili də elə türk dilidir də, hə?
Yok, yakın. Yani bak Azeri diline de yakın, Türkiye'ye de yakın. Çok kelimeleri.
Hə, Özbək dilini də siz anlıyorsunuz.
Aha, evet Özbek. Çünkü Özbekistan zaten sınırımız.
Hə, Özbəklərlə də Özbəklər də mehriban millətdir.
Gra- Evet iyidir ya. Her devlette iyidir. Yani beş parmağın aynı değil. Türkmen Yiğit teşekkür ederim. Her devlette de iyisi de var, kötüsü de var.
O heç, meşə saqqalsız olmaz, o heç. Orası elədir, amma istinlidirlər də, yəni Rusca biliyorsunuz da sizdə.
Çok hoş geldin. Ha ha biliyoruz biliyoruz.
Hə, elə bizim kimidir də, həm türk dili, həm rus dili qarışıbdır hamısı bir-birinə.
<laughs> Aynen. Ha, bir de Özbek dili de var. Bizde üç dil karışık.
Hə, bizdə
Kasım teşekkür ederim benim için. Bakın ya kaybedeceğiz son saniye. Beş bunun var ha. Adam ko- Abi hemen durdurdu.
yo çıxdım da Fərid, çox sağ ol.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Attığım arkadaşlar.
Yo, çıxım da sənin kimi gözəl xanıma, yaxşı, təmiz qəlbli xanıma, yəni udmaq aid.
Teşekkür ederim abim. Tanıştığıma memnun oldum abim. Görüşürüz yine P K atarız seninle.
Ben də.
Ben seni takip alıyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Çox sağ olun e, Melisa, Leylaq Melisa. Sağ olun xanım, sağ olun.
Sağ olun abim. Görüşürüz.
Sağ olun. Ha, ya adam mehriban qızdır da bura. Görsən, yəni tərbiyəsiz adam deyil, yaxşı söhbət eləyir.
Hə, bunu nə deyirsən? Hə, həqiqi baxırsan ki, belə şeydir.
Hə, mən burada mənə deyirlər ki, qızlarla şey eləyirsən, acı danışırsan.
Hə, hə.
Ə, o qız mənlə acı danışırsa.
Hə. Yox, çox baxırsan ki, e, həyalı, nə deyim, belə saf insandır da, ona sən nə deyirsən işte.
Hə.
Ha, yox, həqiqi deyil, düz deyir.
Amma eləsi də var ki, məsəl üçün hayasızlıq eləyir, nə bilim özünü dağını göylə aparır.
Hə, elə bilir ki, elə elə bilir ki, bu məcələni daha bilmir ki, bu ilə bunlarla məcələnirlər, hə.
Güya bu şeydir də, primadonnadır. Hə. Hə. Bir də ayılır ki, YouTube-da Çingiz paylaşıb onun videosunu. <laughs>
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İyi olun, iyi olun. Pek atıyor, atıyor musunuz?
Atıyorum. Evet, üşüyorum arkadaşlar.
Üşüyor musun?
Evet.
Eynine şalvar giyin de kız.
Sen Azeri misin?
Evet, Azerbaycanlıyım ben.
Hmm, güzel. Selam olsun Azerbaycan'a.
Sen neden yufka giyinmişsin? Eynine bir retuzdan zattan yokun mu senin? Yok mu sanda?
Ne demek olduğunu bilmiyorum. Ne demek yani?
Retuz da retuz. Bunlar nə deyirlər retuza türklər? Türklər retuza nə deyirlər?
Alt elbisen.
Yo, o başqa.
Var tabii ki hayır.
<laughs> Ben de danıştım da.
Vo. Sen sen leşkalarını mı gösteriyorsun?
Ne diyor bu? Bir an, çok anlamıyorum da arkadaşlar ekranlara çift tıklayalım.
Kalçaları bile ya.
Pijama, pijama.
Pijama.
Enine pijama giyin.
Arkadaşlar bol bol dışarıdayım şu an ben.
Deyir dışarıdan. Düzdür da pijama bunlar bilsən nədir? Gecə yatanda geyinirlər eyni ona.
<laughs> Hadi onu gelirsen.
Evet, biz yatarken giyiyoruz pijamayı genelde.
<laughs> Elə bizdə də elə. <laughs> Pijamada adam çöldə gəzər, qaqaş da düz.
Yani. Arkadaşlar bol bol ekranlara çift tıklayabilir miyiz? yüz kişisiniz orada.
O seni sen demişler. Söyle ben de.
Tu, adınız Tubi mi?
Tuğba.
Tuğba. Siz nerelisiz?
Erzurumluyum.
Erzurum'un güzelleri, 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 Erzurum'un güzelleri.
Evet.
Eşitmişsin mi o mahnını?
Duydum, biliyorum.
Hmm. Lasin, lasinin var mı evde lasin?
O ne demek?
Lasini de lasini. Kara renkte olur mu galvotka?
<laughs>
Anlamıyorum söylediğin hiçbir terimi.
Kız galvotka giymiyor musunuz siz?
Ulan bacaklarla tahtığın şu şey var ya,
Ne demek o?
O
şunun lasin forması.
Ben blok eləyəcəm sənsiz.
Serhat kaybetmeyelim. Dikkat edin.
Tubi bana bak. Bak. Buna ne diyorsun?
Anlamıyorum seni ama nasıl?
Buna ne diyorsunuz siz? Bak buna ne diyor?
Eşofman.
Ne?
Eşofman.
Deşortman. Deşortmanın yok mu senin?
Dışarıdayım ya, neden eşofman giyeyim yani şu an onu anlamaya çalışıyorum. Ben zaten üzerimi giyinip dışarı çıktım ya.
Allah evini tiksin. Ben çölde, ben evdeyim mi? Ben de dışarıdayım da bak. İspartivnin yok mu böyle giymeye? Bak böyle şalvar.
İspartivni bilmir onlar, İspartivni bilmir.
Fırat teşekkür ederim. Arkadaşlar kaybetmeyelim. Anlamıyorum. Neyse çok önemi yok.
Tema dəyiş ona çatmadı.
Ay, lap qəşəng çatıbdı. İmkan verin çatdırım. Qardaş, sən bunlar nədirlər? Qardaş, şey, şalvara pantolonum yox mu pantolon?
İki ayrı iki ayrı kişiden gül alabilir miyim arkadaşlar? İki ayrı kişiden gül.
Əhmədov çox sağ ol.
İki ayrı kişiden. Hız görevini tamamlayalım. İki ayrı kişiden aynen tamamladık. Okey.
iki binin olmaq lazımdır, bunu bilirəm.
Çok iyi.
Başqa zaten
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Hə, qızıl qaldı.
Levent hoş geldin.
onun olmaq lazımdır onu.
Onlar başqa tualet var, qalistofan tualet.
Tuba. Ay Tuba.
Şu an otuz saniye içinde ne atarsanız iki katı. Yapabilirsiniz. İnanıyorum ya.
Tuba.
Olur. Ne atarsanız iki katı.
Ay Tuba.
Efendim.
Mağarayın kırağı görünüyor. Mağaranın ağzını bağla. Bana bak, diyorum ki pantolonun var mı evde pantolon?
Moda yolculuk teşekkür ederim. Yok benim pantolonum. Alsana bana pantolon. İlhan teşekkür ederim.
Ben, ben pantolon mu istiyorsun?
<clears throat> Ya bir şey istemiyorum ya.
Nasıl?
Üf, sal beni. Arkadaşlar iki katı açıkken ne atarsanız iki katı. Yapabilirsiniz.
Çaşıb ayağını balaca aralayarsan da oyla da getdik.
Asla duymuyorum onu. Kendini yırttı.
Vallahi balaca araladın getdi.
Serhat teşekkür ederim.
Yəni onu eləmə yenə. Nə qarsan elə o balaca elə eləmə.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum.
Elədin görəcəyik.
Görüşürüz Serhat. Kendine iyi bak.
Salam.
Ay.
Hello.
Ha, hello, how are you?
I'm good. How about you?
I am nice. Yes.
Yeah.
Ha. Uh, what is your name?
Rowell.
Ruvel. Ah, Ruvel, you boy, da, yes?
Yeah. What do you think?
Haçalı boy.
Yes, I am a boy.
Ha. You have haça.
What?
Do you have haça?
Translation. The trans. <laughs>
Don't do that.
Translation.
Malbro ko utin. Hi, Jason. Hello, Jason.
I opa.
Jason, hello. Guys, double tap, guys.
Opa.
Qaqa sel gəlir.
Where are you working?
What?
Qaqa sel gəldiyin kimi getdin.
Where are you working?
Priya.
You working?
At what? Working, working, work.
Yes, you working.
Yeah, Korea, Korea.
Courier?
Yeah. Guys, one gift. Pops, hello, Pops. Guys, one gifter. Thank you. <clears throat> Korea.
Axı bu cənnətə düşəcək yoxsa?
Katawan ko. Guys, padaog ako, be.
Onun cinsiyyəti bəlli deyil.
<laughs> Katawan ko.
Axı zarvasız bunun cənnətə düşmə şansı var.
<laughs> Ko tagpila.
Bilmirəm valla Allah bilir, nə bilim onun vəziyyətini.
Jason, thank you.
Nə qıza oxşamır, nə oğlana. Translation'dır o.
You trans?
I am not trans. Guys, times to gifting.
You translate.
Pinag-usap kaya pinag-usapan ako. <laughs> Pinag-usapan ako mamilisa.
Yəni pomada vurmuşsan əmcə, nə tər translation.
Guys, times two.
Yəni.
Pina-
You have ulgum, ulgum. You have ulgum. Ulgum you have? Ay yox, bunun ulqumu yoxdur.
Mən to mən dodağım.
Yumru,
Hadi çanağı göstərdi, çanaq.
Allah, qardaş, hədiyyə bax, gör nə atırlar ona, Allah evi bilsin.
Guys, ka.
Bildim, o elələrini atırlar da, bilmirsən. Dodağına bax, dünən dodağın pomada.
Hə, dodaq ayındayam. Deyən görək.
Ay, oy, hindi ka nagsabi. <laughs> Ay, Pops, thank you so much. <laughs> Kasi hindi ako naka-screen record.
Xarici oynamaq olmur, onlara pul
<laughs> Pops, thank you.
Gördünüz dostlar nə atdılar?
Hindi ko naka-screen record. Sayang yun. <laughs> Pops, thank you ha. Thank you, thank you so much. Wala na ako kasu wala na ako kasulod sa imo, sis.
Yəni bizdə baboş olan kimi onlarda da budur da belə.
Ay, okay na, Pams, kay na busy.
Ha.
<clears throat> Nakasabot mo ko sa imo, Pams, kay busy naman jud kay ka, Pams, pero di kay balo mo ko, Pams, di ko nimo kalimtan.
Ay opa, you you знаешь baboş? Baboş, baboş.
Pams, ano daw sinasabi niya, Pams? I don't understand.
Baboş you friend? Baboş you friend?
Friend?
You friend baboş.
Ah, okay. Ah,
Baboş, baboş.
what's babush?
Baboş boyfriend.
Ah, boyfriend. Boyfriend?
Baboş, baboş, nə nə boyfriend deyən görə boyfriend oğlan dostu deməkdir.
Hə, də dost, hə, kişi olaraq, baboş bizə tutamır.
Yox, e, yox, mən demək istəyirəm ki, baboşu sən tanıyırsan, tanımaq nədir?
Pams, help me. <laughs> Pams, help. Pams, help. Pams, help me here.
You have ulqum, ulqum, you have ulqum.
Tignan mo.
Ulqum, ulqum.
I, a little, a little.
Ha.
Balada deyir.
You have uh, uh, instrument.
Yes, I have.
Dik. Dik. Ay, demə günən şey olacaq, ban yeyəcəm.
Elə deyək də, o deyək də, nə
Ay,
Ay,
deyim?
yo, bilirəm də elə demək, onu sən ban yeyəcəm.
mga bastos man ni sila, oy. <laughs> Pams, mga bastos.
You you have instrument.
What kind of instrument? What do you have? I have two.
You have instrument.
What do you have? I have two.
I have instrument.
Oh, what do you have? I have two also.
Ha, you have instrument.
Yeah.
Ha.
Instrument. <laughs> Kuya was instrument. Oy, utin man.
Nə deyirsən gülür. Ha, yaxşı, için göründü. Ha, sən o bunun ürəyi getdi günün.
Bu cinlidir, bu cinli balay balaydır. O deyirlər ki, bu cinli balay balaydır.
Sən zad deyən görə.
Kuya was sa instrument. <laughs> Hina, bye-bye. <laughs>
Belə insan mən
Bye-bye.
Bye
Thank you.
görmürəm.
bye, bye bye, bye bye.
Qardaş, birinci belə çox adam görürəm.
Thank you.
Mən qız deyil, ox.
Nədir qaqa?
Dodaqları pomada.
Görmürsən ulqumu yox idi.